Bir daha uyanamayabilirim cinim.
Sorun değil sahip. Yani bir fikrim var. Seni yaptığım sihirle hemen yüzük cinine göndereceğim.
Evet. Gönder beni ona.
Ama sahip, unutma. Bu sihir çok kısa bir süre devam edecek. O yüzden elini çabuk tutmalısın. Ve hemen oraya git, ne yapacaksan yap, hemen geri dön, tamam mı? Zafer ve Zeher'in planları bozulsun. Yakında Cumru bizimle olsun. Cin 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 cino.
İşte sonunda buradayım. Her şey çok farklı sanki. Bence bu işte bir gariplik var.
Ama beni görmüyorlar. Sanki yokmuşum gibi. Sen! Cumru, sen burada mıydın? İyi misin? Senin için çok endişelendim.
Merak etme, iyiyim prens. Ama zamanın azalıyor. Şimdi bana ne istersen sorabilirsin, tamam mı?
Bu inanılmaz. Buraya bir şey sormak için geldim. Nereden bildin peki?
<laughs> Burası gerçek değil prens. Şu anda ikimiz de bir rüyanın içindeyiz. Bir hayal aleminde. Ve sen buraya sorularının cevaplarını bulmak için geldin. Benimle gel. Sana bir şey göstereceğim. Gidelim. Şuraya bak.
Sen dünyanın en güzel çiçeğisin. Yıldız ve kelebek gibisin. Yağan yağmursun. Aynı zamanda gök gürültüsüsün. Sen benim yeryüzüm, aynı zamanda dünyamsın. Bu dünyadan sonra da öbür dünyamsın. Yasemin'le neden bir şair gibi konuşuyorum? Bu nasıl bir şey böyle?
Bağdat'ta sadece bir tane kraliçe var.
Şimdi neden bir hırsıza taç giydireyim ki?
O bir hırsız değil prens. O Bağdat kraliçesi. Kraliçe Yasemin.
Bağdat kraliçesi, Kraliçe Yasemin mi?
Hı hı.
Olamaz. Orada onun büyük bir resmini görmüştüm. Bu nasıl bir şaka böyle yüzük cini? Bir hırsız nasıl kraliçe olabilir?
Bu bir şaka değil prens. Gerçeğin ta kendisi ve şu anda önünde duruyor. İşte görmelisin. Kaybolup gelmiş gibisiniz. Hem sen hem de Kraliçe Yasemin.
Bu inanılmaz. Böyle bir şey nasıl olabilir hiç anlamadım. Tabii. Demek bu yüzden çok kibirliydi. O da kim?
Durma, seyret.
Ah, ya ama o benim. Peki askerler niye peşimde?
Kendi kulaklarınla duy.
Seni yakalayana kadar vazgeçmeyeceğim maskeli hırsız.
11 krallığın ordusu maskeli hırsızı yakalamak istiyor. Ama beni yakalamak sadece zor değil, İmkansız da. Ne? Maskeli hırsız mı? Ben hırsız mıydım? Hayır, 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 yo, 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 bu imkansız. Ben değilim, o ben değilim canım. Ben bir prenstim.
Sensin.
Bu nasıl bir şaka böyle cin? O ben değilim. Bu inanılmaz. Hırsız bir kraliçe. Ne kraliçesi? O bir kraliçe olamaz. Onun asıl adı hırsız, hırsız. Buna inanmam mümkün değil. Ayrıca ben bir prensim. En azından şu anda.
Biliyorum, sen bir hırsız değil. Halkın göz bebeğisin, biliyorum. Sen iyi kalpli Prens Alaaddin'sin.
Dinle. Beni artık şaşkına çevirmekten vazgeç. Şimdi bana her şeyi anlat. Bunu duymaya hazırım.
Hazır mısın?
Evet.
Tamam peki.
Neler oluyor böyle?
Artık gitme vakti geldi prens. Biraz daha beklersen sonsuza kadar burada kalırsın.
Yani seni dinlemeden gitmek zorundayım, öyle mi?
Çok az vakit kaldı sahip, elini çabuk tut. Geri dön sahip, geri dön.
Hiç zamanımız kalmadı, hemen geri dönmelisin.
Hiçbir rüzgar beni bunu dinlemekten alıkoyamaz.
Rüzgara dayanamazsın.
Bana sırrını söylemek üzereydin. Hadi söyle bana gitmeden önce şunu. Daha ne duruyorsun, anlatsana hadi. Söyle.
Elindeki sihirli taş parlıyor. Lütfen beni affet prens. Sırrını öğrenmek için bir süre daha bekleyeceksin. Şimdi hemen geri dönmelisin. Yoksa bu rüzgar yüzünden zaman labirentinin içinde kaybolursun.
Hayır, seni kaybedemem sahip. Yalvarırım geri dön.
Hadi Cin, hemen söyle şunu. Daha fazla gecikmeden söyle.
Hayır, şu anda söyleyemem. Ama sana bunu verebilirim. Bu hayatının en önemli gerçeğinin özel bir ipucu. Onu sakın kaybetme. Yanından ayırma. Seni mutlaka gerçeğe götürecek.
Sahip, sahibi kaybettim. Artık her şey bitti. <laughs>
Ha? Cinu.
Ha? Sahip, Allah'ım bu bir rüya mı?
Cinu, kardeşim benim. Bu bir rüya değil. Ben döndüm.
<laughs> Biliyor musun sahip, gerçekten çok korktum. Seni sonsuza kadar kaybettiğimi zannettim. <laughs> Sahip. Ama kimse benden seni alamaz. Seni asla bırakmayacağım. Seni hırsızlara bırakmam.
Boş ver şimdi. Sakın bana hırsızlardan bahsetme Cinu.
Anlamadım. Neyse. Şimdi bütün her şeyi unut sahip. Yüzük cinini görebildin mi? Sana kadın hırsızdan bahsetti mi?
Evet Cino. Çok şey öğrendim ama sana söyleyemem.
Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.